Hukuk Bürosu'ndan Avukat Tuğba ben. Bugün sizlere Ceza Muhakemeleri Kanunu'nda kanun yollarını anlatacağız. Kanun yollarından olağanüstü kanun yollarından bahsedeceğim. Öncelikle e, kanun yolları olarak kaça ayrılıyor onlardan kısaca bahsedeyim. E, iki tane e, kanun yollarımız var. Biri olağan kanun yollarımız, biri de olağanüstü kanun yollarımız. Olağan kanun yolları itiraz, istinaf ve temyiz kanun yollarımız. Olağanüstü kanun yollarımız ise Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın itirazı, kanun yararına bozma e, ve yargılanmanın yenilenmesi. Olağan kanun yollarına kesinleşmemiş kararlara karşı başvuru yapabiliyoruz. Olağanüstü kanun yollarına ise kesinleşmiş kararlara karşı gidebiliyoruz. E, öncesinde e, istinaf mahkemeleri e, yürürlüğe girmesiyle beraber e, karar düzeltme de bir yol sayılıyordu. Ancak yürürlüğe girmesiyle karar düzeltme yolumuz da kaldırılmış oldu. Olağanüstü kanun yollarına öncelikle Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın itirazıyla başlayalım. Ee, Yargıtay Ceza Dairelerinden birinin kararlarına karşı Cumhuriyet Başsavcılığı kendiliğinden veya talep üzerine kendisine verildiği tarihten itibaren bu kararın otuz gün içerisinde Yargıtay Ceza Genel Kurulu'na e, gitmesini sağlayan bir kanun yolumuzdur. E, itiraz üzerine dosya kararı veren ilgili Yargıtay Dairesi'ne gider. Daha sonrasında ise e, Yargıtay Dairesi tarafından eğer e, kabul edilirse talep karar düzeltilir. Eğer kabul edilmezse dosya e, yeniden Yargıtay Ceza Kurulu'na gönderilir ve Yargıtay'ın itirazı reddine ilişkin vermiş olduğu kararlar da kesindir. Bu nedenle başka bir kanun yoluna başvurma imkanımız bulunmamaktadır. Bu kanun yoluna ilişkin olarak e, Ceza Muhakemeleri Kanunu'nda e, genel olarak bir e, detaylı bir düzenleme yapılmamış. E, bahsettiğimiz gibi e, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın böyle bir e, itiraz hakkı var. E, İstinaf mahkemelerinin de faaliyete geçmesiyle yine Ankara Bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcısının da aynı şekilde itiraz kanununa başvurma hakkı tanınmış. Bu kanun yoluna başvurmak e, infazı durdurmaz. E, daha doğrusu hiçbir olağanüstü kanun yoluna başvurmak infazı durdurmuyor. E, onun dışında ikinci olarak da kanun yararına bozma e, olağanüstü kanun yollarından bir diğeri de bu. Bu hakim veya ilk derece mahkemesi tarafından verilmiş olan istinaf ya da temyiz incelemesinden geçmeksizin kesinleşen hukuka aykırı karar veya hükümlerin bozulması talebiyle yapılan bir başvurudur. Burada önemli olan nokta şu, burada istinaf ve temyiz kanun yolundan geçmeden kesinleşen kararlara karşı başvurabiliyoruz. Bu da ilk derece mahkemesinin vermiş olduğu kararlardır. Eğer istinaf ve temyiz kanunundan geçerek kesinleşmişse o zaman olağanüstü kanun yolu olarak ya Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın itirazı ya da yargılanmanın yenilenmesi yoluna başvurmamız gerekmektedir.
Kanun yararına bozma yoluna normalde kural olarak Adalet Bakanlığı tarafından başvuru yapılır. Ancak e, kanunda Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının da kanun yararına bozma yoluna gitmesi e, tanınmış. Bunun için herhangi bir süre söz konusu değil, e, herhangi bir süreye bağlanmamış. Adalet Bakanlığı e, kanun yararına bozma talebini yasal nedenlerini de belirterek öncelikle bir Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına iletiyor. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı da talep yazısının nedenleri, nedenleriyle birlikte aynen e, yazarak karar ya da hükmün vermiş olduğu mahkemeye, e, hangi mahkeme görevliyse, hangi e, suçla ilgiliyse ilgili Yargıtay Ceza Dairesi'ne gönderiyor. E, eğer bu ilgili Yargıtay Ceza Dairesi tarafından bu talepler yerinde görülürse e, karar veya hüküm kanun yararına bozulmuş oluyor. Yerinde görülmezse de talebin reddine karar verilmiş oluyor. E, kanun yararına bozma talepleri ceza kanununda tek tek sayılmış, hangi hallerde kanun yararına gidilebilir, hangi hallerde gidilemez diye. E, buna ilişkin olarak da yine e, bu kanun yoluna başvurulmuş olması hükmü infazın kendiliğinden durdurmuyor. Ayrıca ve açıkça olarak e, siz kendi talebinizde infazın durdurulmasına talepte bulunabiliyorsunuz e, yazılı olarak. En son olarak da olağanüstü kanun yollarımızdan bir diğeri de yargılanmanın yenilenmesi. Ancak e, bu da ancak kanunu, kanunda sayılı hallerle sınırlı olmak üzere en az birine dayalı olarak kesinleşmiş bir hükümde adli hata bulunduğu iddiasıyla kural olarak hükmü veren mahkemeye başvurulmasıyla e, başlıyor. Burada önemli olan şu, hükmü veren hakim e, yargılanma yenilenmesi talebini incelemede katılamıyor. Yine aynı mahkeme tarafından karar verilir, inceleme aynı mahkeme tarafından yapılır. Ancak kararı veren hakim dışında başka bir hakim görevlendirilir. Bu şekilde bir inceleme yapılır. En önemli nokta bu, diğerlerinden ayıran e, en önemli noktalardan bir tanesi de bu. Bu kanun yoluna başvurmak için talepte bulunabilecekler Cumhuriyet Savcısı, katılan veya vekili, sanık, şüpheli, suçtan zarar görenler, şüphe, sanık müdafi veya yasal te- temsilcisi ya da eşi, e, hükümlünün ölmesi durumunda eşi, üst soyu, alt soyu, kardeşleri veya bunlar yoksa Adalet Bakanı tarafından da bu kanun yoluna başvurmak için talepte bulunabilir. E, başvuru talebi kararı veren mahkemeye yapılıyor. Başvuruda mutlaka sizin somut delil olarak yasal değerlendirmenize dayalı olarak e, yasal nedenlerinizi ve delillerinizi açıkça belirtmiş olmanız gerekiyor. E, yargılanma yenilenmesine sanığın lehine ya da aleyhine gidilebiliyor. E, biraz önce de söylediğimiz gibi öncelikle bu incelemeyi kararı veren mahkeme, mahkemeye başvuru yapabiliyorsun. Ancak kararı veren görevli olan hakim bu incelemede yer alamıyor. Bunun dışında başka bir hakim tarafından karar verilmesi gerekiyor.
Eğer mahkeme tarafından bu talep kabul edilirse yeniden bir duruşma yapılıyor. Yeniden yapılacak olan duruşmada sonrasında da mahkeme önceki hükmü onaylıyor ya da hükmü iptaliyle dava hakkında yeniden e, hüküm verebiliyor. E, yargılanmanın yenilenmesi sebepleri de açıkça sayıldığını biraz önce belirtmiştik. Bunların sebeplerini ben size kısaca özetleyeyim. Duruşmada kullanılan veya hükmü etkileyen bir belgenin sahteliğinin anlaşılması, kararı veren hakimlerden birinin e, sanığa karşı kusurlu davranması, yemin verilerek dinlenmiş olan bir tanık veya bir kişinin hükmü etkileyecek bir biçimde hükümlü aleyhine kasıt veya ihmal ile gerçek dışı tanıklıkta bulunması veya oy verdiğinin anlaşılması, hükümlünün beraatini ya da daha az cezayı gerektiren yeni delil ve olayların ortaya çıkması, duruşmada sanığın veya hükümlünün lehine ileri sürülen ve hükme etkili olan bir belgenin sahteliğinin anlaşılması, sanık beraat ettikten sonra suçla ilgili olarak hakim önünde ikrarda bulunması. Ancak bu sebeplere dayalı olarak yargılanmanın yenilenmesine başvurabiliyoruz. Bu da aynı şekilde yine hükmün infazını durdurmuyor. Ancak mahkeme infazın geri bırakılmasına ya da durdurulmasına talep halinde karar verebiliyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.